Herkese merhaba. Bugün insanlık tarihinin en derin sırlarıyla kişisel gücümüzün sınırlarını birleştiren, sizi resmen sarsacak ve belki de bütün bildiklerinizi unutturacak bir konuya dalıyoruz. Bize öğretilenlerin ötesine geçip kendi gerçekliğimizin mimarı olmayı keşfetmeye hazır mısınız? O zaman en temel ve en kışkırtıcı soruyla başlayalım. Biz, yani insanlık gerçekten neden varız? Neden yaratıldık? Bugüne kadar duyduğumuz o kutsal, o destansı cevaplar, ya hepsi hikayenin sadece bize anlatılan kısmıysa, gelin bu sorunun ardındaki çarpıcı gerçeğe birlikte bakalım. Kaynaklarımıza göre her şey bu isimle başlıyor. Lulu Amelu. Anlamı ne mi? İlkel işçi. Evet, yanlış duymadınız. Tarihin en büyük sırlarından biri belki de bu. Bizim kökenimiz, bir amaca hizmet etmek üzere tasarlanmış olmamız. O büyük yaratılış hikayelerinin arkasında aslında biyolojik bir robot, yani bir işçi gücü olarak programlandığımız gerçeği yatıyor.
Peki bu nasıl oldu? Bu zaman çizelgesine bir bakın. Evrimimizin doğal bir akışta olmadığını, resmen bilinçli bir müdahale olduğunu gösteriyor. Düşünün, milyonlarca yıl süren yavaş bir gelişim var ve sonra pat! Aniden dev bir genetik sıçrama. Önce Adamu yani Neandertal, sonra ondan daha zeki, daha yetenekli olan Adapa yani biz, Homo sapiens. Her biri daha verimli bir işçi yaratma projesinin bir sonraki modeli gibiydi aslında.
Tamam, anladık, bir işçi olarak tasarlandık ama neden? Yani böylesine devasa bir projenin arkasındaki asıl sebep neydi? İşte hikaye tam da burada galaktik bir boyuta taşınıyor ve kozmik bir dram başlıyor. Cevap o kadar basit ki şaşıracaksınız. Tek bir şeye ihtiyaçları vardı: altın.
Bakın, mesele öyle zenginlik ya da güç falan değil. Tamamen hayatta kalma mücadelesi. Kendi gezegenleri Nibiru'nun atmosferi yırtılmıştı ve ölümcül kozmik radyasyon yüzünden türleri yok oluyordu. Çözüm neydi biliyor musunuz? Atmosferlerine püskürtecekleri toz haline getirilmiş altın. Bu altın gezegenin etrafında bir kalkan oluşturacak ve onları kurtaracaktı. İşte biz insanlık onların bu gezegensel krizine çözüm olarak bu altını yeryüzünden çıkarmak için yaratıldık.
Evet, köken hikayemiz bir hizmetkarlık üzerine kurulu olabilir. Kulağa pek hoş gelmiyor biliyorum ama hikaye kesinlikle burada bitmiyor. Çünkü şimdi bu işçi programının ötesine geçip içimizde saklı olan o inanılmaz güce, yani çözüme odaklanacağız.
Sadece bir an için şunu düşünmenizi istiyorum. Ya bize doğuştan kodlandığı söylenen bu sınırlamalar, bu işçi zihniyeti aslında kırılabilecek bir zincirse, ya potansiyelimizin tamamını ortaya çıkarmak tamamen ve sadece bizim elimizdeyse?
İşte tam bu noktada yaratım kavramı devreye giriyor. Bu aslında hepimizin içinde var olan ama bize unutturulmuş ilahi bir güç. Bir şeyleri umut etmek, beklemek ya da yalvarmak yerine onların olmasını seçme ve buna atomik düzeyde inanma yeteneği. Bu, kurban rolünden çıkıp kendi gerçekliğimizin efendisi olmaya atılan ilk adımdır.
Peki tamam, kulağa harika geliyor ama bu soyut fikir nasıl pratiğe dökülür? Lafı hiç dolandırmadan bu gücü nasıl harekete geçireceğimize gereken o basit ve net adımlara bakalım şimdi.
İşte bu slide belki de tüm bu analizin en can alıcı noktası. Çünkü kullandığınız dil, yarattığınız gerçekliği birebir belirliyor. Bakın, istiyorum dediğinizde evrene çok net bir sinyal yolluyorsunuz. Bende bu yok. Ve sistem size ne veriyor biliyor musunuz? Daha fazla istemek, yani yokluğun devamını. Ama seçiyorum dediğinizde işte o zaman her şey değişiyor. Bu bir rica değil, bir karardır. Evrene verilmiş bir emirdir. Siz sonucu tezahür ettirirsiniz.
Süreç işte bu kadar net. 1. Yaratımın motoru olan ben kelimesiyle başlıyorsunuz. 2. Gelecek zamanda değil, şimdiki zamanda konuşun. O ev benim olacak değil, ben o evi alıyorum. Sanki çoktan olmuş gibi. 3. En ufak bir şüpheye bile yer bırakmayın. %100 inanın. Ve belki de en önemlisi 4. Kararınızdan asla dönmeyin. Çünkü siz fikrinizi değiştirdiğiniz anda atom altı düzeyde oluşmaya başlayan o gerçeklik dağılır ve kelimenin tam anlamıyla çöpe gider.
Bu alıntı inancın soyut bir duygu değil, somut fiziksel bir güç olduğunu mükemmel bir şekilde özetliyor. Düşünsenize, tavla oynuyorsunuz, olasılık 36'da 1 ama anlatıcı o kadar kesin bir şekilde inanıyor ki 6-1 atacağım diyor ve atıyor. Bu şans değil. Bu, inancınızı tek bir olasılığa odaklayarak evrenin denklemindeki diğer tüm ihtimalleri silmektir.
Artık teoriyi de pratiği de biliyoruz. Şimdi her şeyin temelindeki o psikolojik değişime, yani her gün, her an yapmamız gereken o nihai seçime odaklanalım. Bu tablo aslında her gün zihnimizde verdiğimiz o içsel savaşı gözler önüne seriyor. Sol tarafta işçi zihniyeti var. Korkuyla ve kıtlık bilinciyle çalışır. Sürekli biriktirir çünkü ya yetmezse diye endişelenir. Sağ tarafta ise yaratıcı zihniyeti var. Bolluk ve güvenle hareket eder. Harcamaktan çekinmez çünkü paranın bir enerji olduğunu ve akışın her zaman devam edeceğini bilir.
Ve işte o inanılmaz paradoks. Bu sistemin çalışması için mutlak bir güven, tam bir teslimiyet gerekiyor. Eğer korkuyla ya geri gelmezse endişesiyle harcarsanız o korkuyu tezahür ettirirsiniz ve gerçekten de gelmez. Ama tam bir güvenle akışa izin verdiğinizde sistem size katlanarak geri verir. Unutmayın, titreyen ellerle yaratım olmaz.
Ve böylece yolun sonuna geldik. Bütün bu bilgilerden sonra şimdi karar anı. Size kodlanmış olan o işçi programını mı takip edeceksiniz, yoksa içinizdeki o muazzam gücü uyandırıp kendi gerçekliğinizin yaratıcısı mı olacaksınız? İşçi mi, yaratıcı mı? Seçim sizin.